Fatiha Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. bir El Fatiha. Müddessir suresinden sonra Mekke'de inmiştir. yedi, yedi ayettir. Kur'an'ın ilk suresi olduğu için açış yapan, açan manasına Fatiha denilmiştir. Diğer adları şunlardır: ana kitap manasına, Ümmül Kitap, dinin asıllarını ihtiva eden manasına, El-Esas, ana hatlarıyla İslam'ı anlattığı için, El-Vafiye ve El-Seb, Ul-Mesani, birçok esrarı taşıdığı için, El-Kenz. Peygamberimiz, Fatiha'yı okumayanın namazı olmaz, buyurmuştur. Onun için, Fatiha, namazların her rekatında okunur. Manası itibariyle Fatiha, en büyük dua ve münacattır. Kulluğun yalnız Allah'a yapılacağı, desteğin yalnızca Allah'tan geldiği, doğru yola varmanın da doğru yoldan sapmanın da Allah'ın iradesine dayandığı, çünkü hayrı da şerri de yaratanın Allah olduğu hususları bu surede ifadesini bulmuştur. Kur'an, insanlığa doğru yolu göstermek için indirilmiştir. Kur ve doğru yola gitme, iyi insan olma dileğinde bulunulur. Hicretten önce nazil olmuştur. yedi ayettir. bir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. iki. Hamd, övme ve övülme, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. üç. O, Rahmandır ve Rahim'dir. dört. Ceza gününün malikidir. beş. Rabbimiz, ancak sana kulluk ederiz ve yalnız senden medet umarız. altı. Bize doğru yolu göster. yedi. Kendilerine lütuf ve ikramda bulunduğun kimselerin yolunu, gazaba uğramışların ve sapmışların yolunu değil.